Merhaba sevgili teraziler. Çevrenizdeki kişilerden daha fazla ilgi ve cesaretlendirme bekleyebileceğiniz bir gündesiniz. Bunu açıkça söylemeseniz de etrafınızdakiler hissedecek ve size yardım edecek. Ruhsal ve manevi çalışmalar günlük yaşamınıza daha fazla dahil olabilir. Bugün yirmi sekiz Ağustos iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Kova burcundaki ay sosyal ve toplumsal konulara olan hassasiyeti arttırabilir. Sabah saatlerinde ay Aslan burcundaki Mars'la karşıt açı yapacak. Toplum içerisindeki ve grup faaliyetlerinde daha bireysel davranışlar ortaya çıkabilir. Kişisel isteklerimizle başkalarının menfaatlerinin çakışmamasına dikkat etmeliyiz. Öğle saatlerinde Ay Aslan burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak. Egomuzu kontrol edemezsek, bencil davranırsak ilişkilerde huzursuzluk ortaya çıkabilir. Toplum içerisindeki davranışlarımıza dikkat etmeliyiz. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te ahenkli açı yapacak. Bilimsel ve yaratıcı çalışmalarda orijinal fikirler üretmemiz mümkün. Kendimizi daha özgür ve farklı hissedebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz